Menajerlik oyunu oynamayı sevenler için harika bir oyun. Footium. Ben de yeni başladım ve Footium'da bundan sonra ben de varım. Yeni sezonumuz ayın 9'unda başlayacak. Sizler de katılmak istiyorsanız bana özel linkten açıklama kısmında hemen tıklayıp oyuna kaydolup başlayabilirsiniz. Gerçekten güzel bir oyun. Gerçek oyunculara karşı gerçek parayla mücadele ediyorsunuz. Gerçek para kullanıp gerçek para kazanabiliyorsunuz. Hemen sizin için biraz Footium'u göstereceğim. Taktikler vesaire nasıl oluyor, nasıl ilerliyor. Oyunun içeriğini de sizlere biraz göstereyim. Ama öncesinde alttan abone olup like atmayı unutmuyorsunuz. Yorumları yana kaydırıp hype puanı da atarak destek olmayı ihmal etmiyorsunuz. Footium'daki 8. ligimiz şöyle 12 takımdan oluşuyor. Benim takımım Nottingham Ford. Nottingham ilk başta yanlış telaffuz ettim sanırım, Nottingham Ford. Şöyle taktiklerimize bakalım, takımımıza bakalım. İlk başlangıç seviyesi olduğu için düşük oyuncularımız var. Şöyle zaten size göstereceğim oyuncuların yeteneklerine bakın burada. Mevkilere göre reytinglerini gösteriyor. Hangi mevkide ne kadar reyting yapabildiğini oyuncuların buradan bakıp ona göre de sahada konuşlandırabilirsiniz. Mesela benim şu an sağ bekim kırmızı yanıyor ve sağ bekim yok. Yeşiller burada okey, buranın oyuncusu. Sarılar oynayabilir. Rengi kırmızıya doğru kaçtıkça kötü oynuyor, o mevkide oynayamıyor. Hatta şöyle oyuncunun üzerine tıkladıp profiline geçtiğiniz zaman da buradan bakabiliyorsunuz. Şu kırmızı olanların hiçbirinde oynamıyor, kullanmayın. Buralarda düşük, mecburi de oynatabilirsiniz diyor. Ama burada buranın oyuncusu oynar ya da burada veya burada da şans verebilirsiniz. Bu sayıların ve simgelerin sebebi bu arkadaşlar. 4-3-3 sistemiyle oynayacağım ben de ve ilk maçıma kaç gün var? Yaklaşık bir 5 gün var. 5 gün sonra sezon başlıyor. Onun için transferler yapacağım. Sağ bek vesaire alacağım. Şuradan yukarıdan tıklayıp bakın kendini bakiyenizi vesaire görebilirsiniz. Takımlarınızı ücretli bir şekilde satın alabilirsiniz. Ben de ücretli bir şekilde satın aldım. Şöyle burada antrenman kısmına geliyoruz. Antrenmanlarımızı vesaire yine buradan satın alarak yapabilirsiniz. Ya da işte sezon içinde maçlardan sonra kazanarak da elde edebilirsiniz. Ücretsiz antrenmanları vesaire. Buradan takımınızı antrenman yaparak reytinglerini arttırabilirsiniz. Fixture kısmından da burada bir sonraki maçınızı, rakiplerinizi, sezon fixture'unuzu vesaire yine görebilirsiniz. Zaten ligin statüsü, fixture ve lig aynı yerlere çıkıyor, benzer sayfalar. Buradan player listesinden de kadronuzu, takımınızı görebilirsiniz. Oyuncularınızın detaylarını inceleyebilirsiniz buradan da.
Akademi güzel. Akademi şöyle güzel. Bizim en sevdiğimiz diğer oyunlardan akademidir. Akademinizden de yine buradan oyuncuları satın alıp kadronuza monte edip geliştirerek faydalanabiliyorsunuz. İleride de reytinglerini vesaire arttırıp daha yüksek fiyatlara da başkalarına satabiliyorsunuz diğer Footium oyuncularına. Buradan görüyorsunuz işte hepsi 9.10 dolar karşılığında alabileceğiniz isimler bunlar. Akademimiz bu şekilde. Transferde de yine böyle ilerliyoruz. Aslında girmişken şuradan şu sağ bek sorunumu da sizlerle beraber çözeyim. Benim ne kadar param vardı? 1.57 dolarım var. 1.57 dolar karşılığında sağ bek var mı listede? Şöyle bir bakalım. Direkt sağ bek yok. Şurada bir tane vardı. RVB oynuyor aslında da. Hücuma doğru oynuyor. Beki oynayamıyor. Buradan filtreleri uygulayabilirsiniz. Pozisyonuna bakalım. Pozisyon seçelim. Sağ bekleri seçelim. Oh, bu iyiymiş. 30 yaşında Rudolf Müller. Aslında buna paramız yetiyor. Zaten Rudolf Müller'in dışında da paramızın yettiği oyuncular var mı? Şöyle bakıyorum. Yok, aşağı doğru fiyatlar da yükseliyor zaten. 5 dolara falan çıkıyor. Ben şunda ilk satım, transfer satım alımını da kadroyu direkt satın almıştım ama ilk satımı alımımı da sizinle beraber buradan yapayım. Ve Rudolf Müller'i transfer ederek sağ bek sorunumuzu çözelim. Onay verdik. Canlı canlı bu transferimizi de yaptık. Hadi bakalım kadromuza dönelim tekrar. Ama biraz yavaş ilerliyor. Şu an referans geldim, yok bir saniye. Burada oyuncu listesine eklendi mi? Biraz karışık çünkü. Add to my club. Evet, transferimizi yaptıktan sonra gördüğünüz gibi buraya gelip takımımıza eklememiz gerekiyor. Ama kadromuzda şişkinlik var diye mi alamıyoruz? 17 oyuncudan fazlasını yok, alabiliyoruz. Tamam, biraz geç düşüyor. Ben şu online'a alışmadım. Genelde uygulama üzerinden oynadığımız için biraz acele ediyorum. Bir de oyunu ben de sizlerle beraber tanımaya çalışıyorum. Kadromuza gönderdik. Şöyle bir kadromuzu bir güncelleyelim sayfamızı. Bakalım kadromuza eklenecek mi? Evet, Rudolf Müller kadromuza geldi. Güzel. Yani Bizim işimizi <laughs> görecek bir oyuncu. Kadromuza da güç katacaktır. AM'leri oynatmadığım için çıkartabilirim kadrodan. Onların yerine ekleyeceğim Müller'i. Önce buraya ekleyelim Müller'i. Daha sonra da böyle buraya getirelim. Bu çocuk burada oynar diye bekliyorum. Yok, Singh oynamıyor. Bu çocuk stoperdi. Ondan daha iyi oynuyor. Stoper orada kullanırız. Bir tane de sol bek alırız ama şu an paramız kalmadı. 0 dolarımız var. İleride tekrar ayarlayacağız onları inşallah. Yani bu şekilde oynuyorsunuz sevgili dostlar. Kulüp marketinden vesaire buradan da gördüğünüz gibi bakın logolar vesaire alabiliyorsunuz. Şöyle buradan girip yine filtreleyip istediğinizi alabiliyorsunuz kulüp marketinden. Burada da benim bu ücretsiz olacak sanırım. Zaten gerçi bende var, pardon. Bu bana ait olanlar. Ben sandım ki benim için rezerve edilmiş. Çünkü ilk kadromda ücretsiz verildi. Sizin şöyle tekrar göstereyim de o kısmı. Yanlış bilgi verdim sanki biraz. Sağdakiler bana ait olanlar, soldakiler de satın alabileceklerimiz kısmıydı. Ben bana sahip olduğum kısmını size alabilirim olarak gösterdim. Şöyle Club Market'i, bunlar satın alabilecekleriniz. Bu My Clubs dediği de yani benim sahip olduklarım. Buradan görebilirsiniz. Başka da çok böyle gösterebileceğim bir şey var mı? Buradan yine antrenman, koçluk vesaire alıp takımınıza antrenman yaparak daha hızlı reytinglerini arttırabilirsiniz. Antrenmanlarla vesaire reytingde arttırımı oluyor. Oyunla ilgili daha detaylı videolarda inşallah sizler için çekmeye devam edeceğim. Şu an söyleyeceğim bunlar. Ayın 9'unda benim ilk lig maçım olacak. Şöyle görüyorsunuz 9'da saat öğlen 1'de Türkiye saatiyle. Kendi sahamda değil, yok deplasmanda. Divmer'in sahasında olacak. Deplasmana gideceğiz. Ligin ilk maçında inşallah kazanarak kendi sahamıza geliriz. Buradan bonuslar, paketler vesaire de satın alabiliyorsunuz. İstediğiniz paketleri alarak takımınızı daha hızlı şekilde üst seviyeye taşıyıp daha üstlüklere çıkarak oynayabilirsiniz sevgili dostlar. Merak ettiğiniz, aklınıza takılan bir şey varsa yine aşağıdan bana sorabilirsiniz. Yorumlar kısmına yazdığınız zaman elimden geldiğince dönmeye çalışıyorum. Dediğim gibi oyuna kaydolmak istiyorsanız açıklama kısmında bana özel bir link var. Oradaki linke tıklayarak da oyuna sahip olabilirsiniz. Kaydınızı oluşturup oyun oynamaya başlayabilirsiniz. Mobilden de bilgisayardan da oynayabilirsiniz. Bu bilgiyi de vereyim. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.